Baraka'dan merhabalar. Bu güzel pankeki yapacağız bugün hep birlikte. Pankekimizin yapımına önce kremasından başlıyoruz. Kremamızı yaparken hazır krema kullanacağız. Bir çay bardağı toz kremamız var. Toz kremamızı çırpma kabına boşaltıyorum. Ardından bir paket krem şantimiz var. Krem şantiyi de üzerine ekliyorum. Tatlandırmak için fındık aroması kullanacağız. Fındık aromasından bir çay kaşığı yeterli olacak. Dilerseniz siz vanilya da kullanabilirsiniz. Ve bir bardak sütüm var. Bir bardak sütü de şimdi ekliyorum. Diğerini de çırparken karıştıracağım. Ve çırpıyorum. Çırparken diğer sütümü de ekliyorum. Kremamız istediğimiz kıvama geldi. Şimdi bunu buzdolabına bırakıyorum ve dinlendiriyorum. Şimdi kekimizin yapımıyla devam edelim. Gerekli olan malzemelerim üç kaşık, üç yemek kaşığı şeker kullanacağız. bir paket kabartma tozu, iki tane yumurta, bir bardak süt, bir yemek kaşığı kakao kullanacağız. üç fincan da un kullanacağız. Çırpma kabıma önce yumurtalarımı alıyorum. iki yumurtayı çırpma kabına kırıyorum. Evet. Şimdi şekerini ekleyelim. bir, iki, üç. üç yemek kaşığı şekerimizi ekledik. Mikserle çırpmamız gerekmiyor. Tel çırpıcıdan yardım alacağız. Şekerle yumurtayı çırpıyorum. Evet, çırparken ardından kakaomuzu ekleyeceğiz. Bir yemek kaşığı kakao ekliyorum. Tekrar çırpacağım. Kakaoyu iyice karışıma yediriyorum. Evet. Oldukça karıştı. Ardından bir bardak sütümü ekliyorum. Tekrar çırpmaya devam ediyorum.
Şimdi unumuzu ilave edeceğiz. Unu karıştırırken yavaş yavaş ekleyeceğim. Hem çırpacağım hem unu ekleyeceğim. Önce bir fincan un ekliyorum ve unu yediriyorum. Ardından hemen ikinci fincan unumu dolduruyorum. Onu da karışıma ekliyorum. Bu arada kabartma tozunu ilave etmem gerekiyor. Unla birlikte kabartma tozunu ilave ederseniz daha etkin oluyor kabartma tozu. Kabartma tozunu da boşalttım. Evet. Şimdi bir fincan un daha eklemem gerekiyor. İyice karıştıralım. Üçüncü fincan unumuzu da şimdi ilave ediyoruz. Evet, karışımımız artık olmaya başladı. Gayet güzel, akışkanlığı yerinde güzel bir kek hamurumuz oldu. Bu bizim için yeterli bir kıvam. Gördüğünüz gibi kıvamı bu kadar akışkan olacak. Artık kekimiz pişirmeye hazır duruma geldi. Tavamızı ocağa aldım. Altını yaktım. Çok yüksek ateşte olmasın, orta ateşte olsun altı ki kekin içleri güzel pişebilsinler. Tavamızı bir fırça yardımıyla çok az tava ıslanacak kadar yağ gezdiriyorum. Şimdi harcımızdan alıyorum ve bir miktar tavaya döküyorum. Bu tavaya yaklaşık dört taneyi sığdırabilirim. İkincisi, bu üçüncüsü. Pankekimiz dört katlı olacak. Bana şu anda dört tane yeterli. Bu da dördüncüsü. Evet. Şimdi üzerleri göz göz olmaya başladığında pankekleri de çevirmeye başlayacağım.
Pankekinizi çevirdiğinizde bir atışta çevirip dokunmayın. Dokunursanız yayılır. Ama belli bir kısa bir süreden sonra hemen toplayacaktır kendisini. Evet, pankeklerim olanları artık bir tabağa alacağım. Hepsi oldu. Şimdi sunumuna geçelim pankekimizin. Önce bir tane alıyorum ve hazırladığımız kremadan arasına sürüyorum. Ve daha sonra meyvelerini koyacağım. İstediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Benim elimde çilek ve muzlar vardı. Çilek ve muzları yerleştiriyorum ben içine. Pankeke çok yakışıyor çilek, muz. Şimdi ikinci katı da koyacağım. İkinci katımız ve tekrar kremamızdan alıyorum. Üzerine bir miktar krema sürüyorum. Tekrar meyveleri koyuyorum ve bunu tam dört kez yapıyorum. Son pankekimi de üzerine koyup tekrar kremasından sürüyorum ve çikolata sosu gezdiriyorum. Çikolata sosunu hazır çikolata sosla kullanabilirsiniz. Evet. Ve pankekimiz hazır. Sunumumuz da hazır. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.